Selamünaleyküm babalar. Özellikle Berkay abim. Berkay abımı yani bu videoyu başka kimse izleyeceğini sanmıyorum. Bir tek Berkay abim için yaptım yani bu videoyu özel. İzlemek isteyen izleyebilir. Berkay abim şimdi ya bu videoda Berkay abim için konuşacağız. Berkay abim okul arkadaşım yani Berkay abim, evet. Okul arkadaşım zaten deyince anlar belki izlerse bu videoyu yani inşallah. Ben dedim ki Berkay abima. Dedim ki ben sana silah modunda şey yapacağım dedim. Dur bir dakika dur, Berkay yazacağım buraya. Silah modunu göstereceğim sana dedim. Ben sana şey modunu göstereceğim dedim. Berkay abima. Silah modunu göstereceğim dedim. Bunun videosunu çekeceğim dedim. Şimdi o videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Yani Berkay abim. Öncelikle merhaba Berkay abim. Hoş geldin. Tabi izlersen bu videoyu izliyorsan. İlk önce Berkay abim. Bu modun adı Fatih Mod. Fatih Mod, evet, Fatih Mod. Biliyorsun zaten. RALS Fatih Mod. RALS evet. Burada orada Berkay abim bak. Yani normal. Birincisinde normal her şey var. Yani normal Minecraft'ta neler var, sonlar var. İkincisinde silahlar var. Böyle çanta var. Çantanın ne işe yaradığını falan bilmiyorum. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada silahlar var bakıyorum bak. Böyle. Hepsinin sana teker teker ne işe yaradığını göstereceğim. Böyle. Şimdi dur ben bunları bir şeye koyayım. Şunları bir koyayım. Diğer şeyleri de alacağım. Bu video biraz uzun sürebilir. Şöyle yok lan dur. Şu dürbünü ilk önce alayım. Bir de bundan alayım. Bir de şundan alacağım. Bundan birkaç tane alacağım dur. Al, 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 al. Tamam. Okey. Şunlardan da alacağım birazcık Berkay bekle. Al. Al. Hatta bunu da göstereyim. Al al. Al böyle. Al, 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 al. Şunlardan da alacağım dur. 5 tane alıyordum. Bu da susturucu galiba. Berkay bu videoda burada da kırdılı bir şey yok yani. Korkmaya gerek yok. Flash. Burada şeyler var. Büyüler var. Berkay ya. Benim bir shulker'a ihtiyacım var. Shulker. Ama yok shulker. Almayayım, yok, gerek yok. Trigger finger, quick, fresh starter. Bunlar bir gelsin. Bu zaten bir işe yaramıyor Berkay'ım. O yüzden almıyorum. Şimdi Berkay'ım sana bunları teker teker göstereceğim. İlk önce bir silahlar gelsin Berkay'ım, dur. Bekle. Silahlar bir gelsin. İlk önce sakin. Sakin sakin sakin. Sıkıntı yok.
Burada da karada bir şey yok Berkay. Yani sadece sana silahları göstereceğim. Bu moddaki silahları göstereceğim. Nasıl ateş ediyorlar falan onu göstereceğim. Şimdi Berkay ilk önce bakın bak Berkay. Nişan alabiliyoruz. Bunun adı pistolmuş. Yani tabanca. Böyle gördüğün gibi ateş ediyor. Yani başka ne bekleyebilirdin ki bundan? Gördün mü, vurdum. Her yeri vurabiliyorum böyle. Bir dakika dur. Tamam, ses full açık. Böyle ateş edebiliyorum bununla. Yani bu normal tabanca yani. Bu da Berkay'ın pompalı. Nasıl pompalı? Yani bu çok yakın adamın içine girersen 18 can götürüyor. Gördün mü? Tek attı. Ama uzaktan sıkınca Berkay'ın. Gördün mü? Tek atmadı. Ne kadar ya bu pompalıyla yakından sıktığında çok fazla hasar götürüyor. Uzaktan sıktığında çok fazla yani hasar götürmüyor. Yakından sıktığında fazla hasar götürüyor. Uzaktan sıktığında çok fazla hasar götürmüyor. Bak mesela tek attı, gördün mü? Şimdi uzaktan deneyelim. Bak. Gördün mü? Tek atmadı. Hatta iki kere sıktım yine ölmedi. Üçüncü de ölmedi. Dört öldü. Bu silah böyle. Bu da Berkay'ın şey. Bunları bir dakika dur. Ben bunların şeylerini takayım. Z. Dürbün. Bak bu dürbün taktım. Dürbün. Görüyorsun dürbün. Dürbün çok güzel. Görüyor musun Berkay'ım dürbün? Başka dürbünler de var. Göstereyim hatta. Şu gelsin. Bu gitsin bak. Bu da büyük dürbün yani. Keskin nişancı dürbünü. Bu keskin nişancı yani bunu keskine takıyoruz. Bu böyle. Hatta dur bekle göstereyim şunları. Hepsini takıyorum. Susturuculu. Arkası da takılsın. Başka da bir şey takılmıyor zaten. Berkay'ım bak silah. Yani tabanca neye dönüştü görüyor musun? Ve şu an sekmiyor yani. Görüyor musun Berkay'ım? Bu böyle abi Berkay'ım. Şimdi bunları bir çıkartak. Gördün yani bu silah. Artık bu silah gidebilir. Bye bye. Şimdi bunu hepsini takalım. Bunu da zaten biliyorsun. Şöyle takalım. Bak bu dürbün ya fark etmez yani. Birkaç tane dürbün olur. Bu olsun mesela. Bir de bu olsun. Bak Berkay'ım pompalı. Pompalı da böyle oldu. Sekmiyor bir de, hiç sekmiyor bu. Bir türlü vuramadım çünkü pompalı mermiler başka yerlere gidiyor. Ya da vuruyorumdur belki. Bu da böyle Berkay'ım. Bay bay. Berkay'ım bu da keskin nişancı. Buna şu dürbün takıyoruz. Büyük dürbün takıyoruz. Diğer dürbünleri de takabiliyoruz. Ama onu takmayacağım o dürbünleri. Bak Berkay'ım bak. Gördüğün gibi çok güzel oldu. Bak. Bildiğin keskin nişancı yani.
Gördün mü? Görüyor musun Berkay? Bakın. Berkay bak lan dur, ne oluyor? Ve bir de çok hasar vuruyor arkadaşlar. Berkay abim. Uzaktan iki vuruşta öldürüyor. Mesela burada bir tane köylü var mı? Berkay abim. Burada patlıcan yok. Özür dilerim. Üzgünüm. Patlıcan yok. Böyle ateş edeyim rastgele. Bu arada Berkay'ım, şimdi şey yapabilirsin. Büyüler de var da yani. Daha çok şey var Berkay'ım yani. Baba keskin nişancı abi. Yani daha çok şey var. Bu da bomba, evet, bomba atar. Görüyor musun Berkay'ım? Bunu atıyorsun, bomba atıyor. Bomba da patlatıyor ama bomba çok fazla hasar vermiyor Berkay'ım. Mesela bir dakika dur. Mesela bunu tek attı. Pardon, pardon. Bomba çok fazla hasar vermiyor. Yani bunlar tek atıyor olabilir. Oha, kafasına düştü. Bunlar da tek atıyor olabilir. Berkay ama var ya, seni çok fena uçuruyor. Dikkat et. Bir de buna benzer bir şey de var Berkay'ım. Bak şu bir gitsin. Bu bir de eğer böyle bir silah yoksa böyle yapıyorsun. Bomba çekiyorsun, ateş ediyorsun. Ya atıyorsun yani. Bomba gidiyor. Mesela şuraya atayım. Attım. Bombalar patlıyor, görüyor musun? Bu da Berkay'ım bazuka. Bozuka, evet. Bak bozuka yani. Bozuka fazla hasar vuruyor, evet. Daha bak. Şuraya bir sıkayım. Görüyor musun Berkay'ım? Her yeri ağzına ettim yani her yeri. Evet. Görüyorsun. Görüyorsun. Bozuka yani dürbünü, bunun dürbünü zaten var abi Berkay'ım. Yani buna takmana gerek yok. Oha lan ne olur. Buna takmana gerek yok yani. Ama bunun mermisini çok uzun sürüyor yani doldurması. Bu da minigun Berkay'ım. Bak minigun. Bu tarıyor yani, her yeri tarıyor. Bunda dürbün alamıyoruz. Dürbün takamıyoruz. Dürbünden bakamıyoruz bile. Bu da yani çok fazla kişi var diyelim. Onunla alırsın. Ateş edersin. Geber lan. Havada öldürdüm. Bak çok fazla kişi var, geber. Bu da Berkay'ım normal taramalı bir şey. Hatta dur, buna da şeyleri takalım. Şunu takalım. Bunu. Bir de bunu. Evet. Böyle.
Bu da normal taramalı Berkay abim. Şimdi buna geçelim. Buna takalım şunları. Tak. Tamam. Berkay abim, bakın bu da taramalı tabanca. Yani tabanca ama taramalı. Bunun 80 mermisi var. Görüyorsun. Bu da böyle. Bu da keskin nişancı gibi bir şey Berkay abim. Bak. La takamıyormuşum. Buna şey takabiliyorum, dur. Dur şeyi unuttuk lan harbi. Şunu unuttuk bak. Berkay bak. Bunu unuttuk. Aa bir dakika. Bir dakika. Aa toprak da mı geliyor lan? Ateş edince. Yo. Şimdi bunu da takalım dur. Tamam. Bu da AVM falan. <laughs> AVM falan Berkay bu. Ya bu da normal keskin nişancı gibi. Böyle Berkay'ım. Şimdi bunların şeylerini göstereceğim. Büyülerini göstereceğim. Mesela Berkay'ım. Çoğunu bilmiyorum yani, hatırlamıyorum. Trigger finger şey yapıyor. Çok hızlı ateş etmesine sağlıyor. Ben şeylerim bir dakika dur. Uyuyak ya. Zombiler doğar çünkü. Ne yapıyordum lan ben? Heh. Bu çok hızlı ateş etmeye sağlıyor. Yani bu büyüyü basınca çok fazla, çok hızlı ateş ediyor. Bu da mermiyi çoğaltıyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Mermileri çoğaltıyor. Daha fazla mermi oluyor yani. Fire starter. Yani bunu takınca ateş ettiğin mermiler ateşli oluyor. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu duymam ama hatırlamıyorum. Böyle. Şimdi Berkay'ım şeyi göstereceğim. Hatta dur ya, takalım şu büyüleri biz bir takalım, göstereyim. Gösterelim. Mesela minigun'a bunu takarız mesela. Bak minigun'a hızlı ateş etme takılır. Bak şimdi Berkay'ım nasıl çok hızlı ateş edecek. Öksüz gibi ateş ediyor ve bunu Warden'ın üstüne denersen Berkay'ım çok şey yani hızlı öldürüyor. Yani 5 saniye falan sürüyor. Mesela şeyde uzun mermi de buna takarız. Şimdi Berkay'ım şey göstereceğim şimdi sana. Bir dakika dur, şuradan mermi de alalım. Basic Bullet. Bu şey mermisi Berkay'ım.
Bakın Berkay şimdi geçtim buraya. Bak. Bu da şeyi çoğaltıyor. Evet. Mermiyi çoğalttı şu an ha. Ha yok, mermiyi çoğaltmıyormuş. Bu hızlı dolduran, evet. Mermiyi çoğaltmıyor. Yanlış hatırlamışım. Lan! Yürü git. Aa, köylü var orada, dur. Kaçıyor lan. Geberdi. İki vuruşta. Lan! Berkay'ım böyle. Lan mermi bit. Çok az mermi. Mermi bitti lan. Şimdi Berkay'ım. Geçiyorum yine bu moda. Başka ben şimdi Warden. Warden getiriyorum Berkay'ım, bekle. Muhafız burada Berkay şeyin adı. Doldur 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 doldur. Dur lan, şeyi de takalım. Bak Fire Starter. Dur. Ya bu değil lan, dur. Şu. Berkay'ım bak şimdi. Yakıyor her yeri. Mesela bunu bir tane hayvanın üstünde denersen Berkay'ım ne olur biliyor musun? Hayvan bulalım. Etrafta bir sürü hayvan vardır ama şu an yoktur. Ha, domuz. Bak Berkay'ım. Bak ben buradan <laughs> gönderme yapmayacağım şimdi. Mesela normal vuruyorsun ya Berkay'ım. Geber lan. Tabii ben domuz eti yemiyorum. Onu söyleyeyim yani. Başka etler yiyorum. Göstermek için yaptım. Normal öldürünce Berkay'ım eti pişmiş gelmiyor. Bu büyüyü takınca ve ateş etsen yanarak iki mermi harcıyorsun ve eti pişmiş geliyor. Anladın mı Berkay'ım? Yani zeka budur. Evet. Einstein zekası. Bu zeka bir tek Berkay abimde var. Şimdi Berkay abim en merak ettiğin şeyi yapacağım. Bu ne lan, dur. Ben getirdim değil mi? Berkay hadi hazır mısın? Bir dakika dur. Şimdi bunu golemin üstüne deneyeceğim ilk önce. Tabii golemi bulursam. Ha, burada. Dream 360. Şimdi Berkay'ım bak. Gördün mü? Kaç saniye sürdü ben bile anlayamadım. Sayabilirsin istersen. Şimdi bunu Warden'la deneyeceğim. Bak. Gördünüz mü Berkay'ım? Yani çok şey. Bunu bozuk falan denersen Warden'ı öldürmek için. Bak bir tane bozuk atıyorum mesela. Yani bozuka çok fazla hasar vermiyor yani Warden'a.
Warden'a çok fazla hasar vermiyor. Veriyor tabii ama çok vermiyor. Şimdi bak. Çok hızlı öldürüyor yani. Mesela dur Berkay. Ben birazcık mermi alacağım, dur. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Dur lan, ne oluyor? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Şimdi birazcık mermi alalım. Al. Bu değil lan ha. Şimdi Berkay'ım. Böyle boş bir yere geçeyim. Şimdi şeyden çıkacağım. Warden'ı koyacağım. Bir dakika. Kaç lan? Gördün Berkay'ım. Sonic patlamasını yapamadan öldürdüm onu. İki şarjör sürüyor yani. Sonic patlama yapamadı. Evet. Tabii ben de korktum birazcık öldüremeyeceğim diye. Ama görüyorsun. Survival modunda iki şarjör harcaman gerekiyor sadece yani Warden'ı öldürmek için. Ulan mermi bitti. Bir tane daha koyacağım hatta, dur. Tabii kör oluyorsun. O birazcık zor yani. O kör olman birazcık sıkıntı oluyor. Gizlilik 100. Geliyorlar. Ya çok hızlı öldü. Görüyorsun yani. Kolay. Cidden kolay bir şey yani. Mermi hızlı bitiyor ama. Oha. Güneşe sıkacağım ben. Bitti. Belki silah modu böyleydi. Bir de ben bunu survival modunda yapıyorum yani, düşün. Survival modunda bu arada silahlar nasıl yapılıyor onu göstereceğim sana, dur. Şimdi Berkay şöyle bir şey var. Tabii ben onu nereden bulacağım bilmiyorum. Bir tane blok var Berkay. O blokta silahları yapıyorsun. Ben şu an o bloğu bulabilecek miyim bilmiyorum ama.
Ha, burada. Bak Berkay'ım. Bu. Bu bloğu alıyorsun Berkay'ım. Sonra ama var ya aşırı derece fazla demir lazım. Mesela Berkay'ım en fazla demiri bozuk kadar yok bozuk ama. En fazla demiri bozuk kadar harcıyorsun. 44 tane demir lazım. Bir de redstone tozu, kırmızı boya lazım bir de yani şuradaki şey için. Yani ben survival modunda Berkay'ımı oynadım. Şu silahı yaptım bak. Bunu yaptım Berkay'ım. 24 toplam 52 tane falan işte yapıyor galiba. Bak bunu yaptım bir de. Bir tane onu yaptım. Bir tane de bunu yaptım Berkay'ım. Buna dürbünleri takamadım. Çünkü redstone tozum yoktu. İşte redstone bulamadığım için dürbün takamadım. Yani şeye dürbün takamadım. Buna taktım da şeye takamadım. Buna takamadım. Çünkü yoktu redstone. Berkay'ım böyleydi işte. Mermileri nasıl yaratıyorsun böyle? Bakır lazım. Bu basit burada çok fazla tüketiliyor Berkay'ım. Advanced. Bu da şey keskin nişancı şeyi. Bu da pompalı olan. Berkay'ım. Bu da flash bombası. Flash bombasını sana göstermedim. Dur. Flash bombasını bir gösterelim. Flash bombasını atınca gerçekten de canlar göremiyor yani. Mesela dur bekle Berkay'ım. Şöyle. Gel gel. Gördünüz mü? Berkay'ım bak. Bunlar göremiyor beni. Bu görüyor da bunlar göremedi. Adamın önünde duruyor, beni göremiyorlar. Tabi yanına gidersen görüyorlar. Flash bombası da böyleydi. Yani böyle oluyor Berkay'ım. Ama cidden çok fazla istiyor. Mesela ametist falan. Yani bunları yapman için Berkay'ım kısacası madene çok sık sık inmen lazım. Madene inmen lazım. Yani çoğunda madene inmen lazım. Bak hepsinde demir istiyor. Demir istemeyen yok yani bak. Bütün hepsi demirle yapılıyor Berkay'ım. Hepsi demirle. Bu tabi mermiler demirle yapılmıyor. Barutla yapılıyor. Böyle yani şunu bunu yok lan bu değil. Ha, bunu yapman için ışık taşı lazım. Işık taşı için taz ne lan? Işık taşı için nedir etmen lazım. Yani bunu yapmak zor birazcık. Tabi gerçekten kör oluyor yani canlar. Böyle belki bunlar da aksesuarlar falan. Artıları eksileri. Tabi bu susturucu yapmak neredeyse imkansız. Çünkü gardiyana gitmen lazım. Gardiyanı öldürmem lazım. Yani o anca onu da ölümsüzlük totemini alınca yapabilirim. Yani eğer belki minigun'ı alıp az önce gösterdiğim büyüyü takarsan, bir de ateşli mermiyi takarsan çok güçlü oluyor. Yani Ender Dragon'u bile belki tam tamına 20-30 saniyede falan süre öldürebilirsin. Yok lan 20-30 saniye bile değil. Vardığını madem o kadar şey yapıyoruz. Hatta dur lan onu alacağım dur. End'e gideceğim. Bir dakika dur, End'e gideceğim. Ne kadar hızlı öldürebiliyorum ona bakacağım dur.
Bu arada bu videoyu atmak biraz uzun sürecek biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle Berkay'ım, bu arada bunları şey yapman için böyle bir şeyler lazım. Tabii ama düz yapman lazım Berkay'ım bak. Yani şöyle olursa bak bu tarafa bakıyor, bu da bu tarafa bakıyor. Böyle olmayacak. Böyle olması lazım. Tabii sen bunu biliyorsundur belki. Yani o kadar şey değilsindir herhalde. Bunlar da böyle yapman lazım. Şu an sana kötü bir şey demek istemiyorum Berkay'ım yani. Yanlış anlama sakın. Bak Berkay'ım şimdi. Biraz abarttım yani, video uzun sürdü. Tabi izlersen bu videoyu. Hatta şunları bunları patlatabiliyoruz bu arada yani. Hiç silah modunda Berkay'ım şey yapmana hiç gerek yok. Ben bu silah modunda iki kere bitirdim oyunu Berkay'ım. Ama Elytra'yı hepsi bütün oyunda Elytra'yı almaya gittiğimde Elytra'yı aldım. Bir tanesini de aldım. Ama fişeğim yoktu. Ben de enden aşağı düştüm. Sonra öldüm. Şeyim yok diye. Ender Pearl'le kullanamadım. Evet. Şimdi bakalım. Bir kere daha öldüm. Yani Elytra'yı almaya giderken öldüm. Dur ateş edemiyorum. Kalk lan. Kalk. Kalk lan poponu. Kaldır poponu. Ejderha kıpırdayamıyor lan yerinden. 50 saniye falan sürüyor yani. Bir dakika falan ateş etmen lazım. Hiç çok da uğraşma yani. Ejderha yerinden oynayamıyor lan. Elimle öldüreceğim dur. Gel gel. Bu arada Berkay'ım, bu mermilerle Enderman'e ateş etmek istersen Enderman kaybolmuyor yani, ışınlanmıyor. Çok eğer çok hızlı bir şekilde öldürmeye çalışırsan bu hızlı ateş etme şeyini kullanabilirsin yani trigger finger. O kadar hızlı öldürüyor ki. Golemki gibi. Golemde oluyor. Hatta Enderman'in gözüne bakıp bir dakika. Bak. Gördün mü? O kadar hızlı yani. Lan mermi dur. Mermi yok. Berkay'ım hoşça kal. Bay bay Berkay'ım.